Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Eymen. Eh, kanalıma hoş geldiniz. Eh, beni izlemek istiyorsanız tıklayın öbür hesabı.
Kanalıma abone olun.
Kanalıma hep abone olun.
Abone olun. Videolarımı beğenin.
Videolarımı beğenin.
Evet Yusuf Eymen. Ee, şimdi sen bize ne söylemek istiyorsun?
Şarkı.
E tamam, söyle o zaman. Çok istedin şarkı söylemek. O yüzden bu gece gece videoyu açtık. Hadi kalk şarkı söyle bize.
Salak salak ilaçlar benim bize abi. Bir şey de beceremez idolları bende. Her şey anlamak isterim ama bitmez. Paylaşalım yemeğimi senle bitmez. Patlatalım seni sıtarım ölürsün.
Bu kadar mı?
Evet.
<laughs> Biraz salladın sanki.
Evet.
Tamam o zaman. Yeter mi anneciğim bu kadar?
Evet.
Yarın devam ederiz.
Evet. Evet.
O zaman arkadaşlara bay bay yapalım hadi.
Bay bay.